Milli Eğitim Vakfı 44. Olağan Genel Kurulu başarıyla tamamlandı. Milli Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı seçilen değerli hemşerimiz Salih Çelik'e ve Yönetim Kurulu'nda görev alan arkadaşlarımıza hayırlı olsun diyor. Hayırlı hizmetlere vesile olmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Ayrı ayrı hepsini tebrik ediyorum. Milli Eğitim Vakfı Başkanımız Salih Çelik'in genel kurulda yapmış olduğu konuşması. Kıymetli Milli Eğitim Vakfı kurucularımız, üyelerimiz, değerli bağışçılarımız, çalışanlarımız ve dostlarımız, bildiğiniz üzere Milli Eğitim Vakfı 43. yılında 9 Ağustos 2024 Cuma günü, güç ve güven tazelemek amacıyla seçimli olağanüstü genel kurulunu gerçekleştirdi. Yeni yönetim kuruluna seçilen üyeler, 19 Ağustos 2024 Pazartesi günü görev dağılımını gerçekleştirerek, şahsımı Milli Eğitim Vakfı Merkez Yönetim Kurulu Başkanlığı, Sayın Hakkı Güngör'ü Başkan Yardımcılığı görevi ile onurlandırdılar. Seçimli olağanüstü genel kurula doğrudan veya vekalet yolu ile katılan değerli üyelerimiz ile yönetim ve denetim kurullarına seçilen üyelerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Milli Eğitim Vakfı eğitim alanında ülkemizin en önde gelen köklü vakıflarından biridir. Yurdumuzun dört bir yanından binlerce vatandaşımızın bağışladıkları emanetlerini taşımaktadır. Vakfımızın kurucularına, bugüne kadar yönetim ve denetim kurullarında görev alan üyelerimize ve vakıf personelimize şükranlarımı sunuyorum. Ebediyete intikal edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Vakfımız emek veren değerli yöneticilere sağlık ve esenlikler diliyorum. Anadolu'nun dört bir yanında, şehitlerimizin bizlere emaneti olan çocuklarına eğitim kurumlarımızda ücretsiz ve burslu olarak eğitim fırsatı sunulacaktır. Yine yetenekli ama imkanları kısıtlı olan yavrularımıza ulaşarak, ülkemizin insan kaynağının niteliklerinin artmasına katkı sağlayacağız. Daha çok yoksul öğrenciye burs verecek, daha fazla vatandaşımızın samimi hayırlarına vesile olacağız. Proaktif bir anlayışla eğitim sistemimizin hızlı, çevik, sorun çözücü gücü olarak devletimiz, ülkemiz ve halkımızın hizmetinde olacağız. Cumhuriyetimizin 100. yılında, Atatürk'ün izinde ve Cumhuriyet değerlerimiz ışığında ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine taşıyacak gençlerin yetişmesine imkan sağlayacağız.